Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan merhabalar. Gördüğünüz gibi Castrum Pad ekranımızdayız ve şöyle hemen cüzdanıma geçip NFT'ler kısmına geçip arkadaşlar Castrum NFT koleksiyonumu sizlere göstermek istiyorum. Bir önceki videomuzda Castrum Pad'de kimlik doğrulama ve NFT'lerimizi tanımlamayı nasıl yapacağımızı incelemiştik. Daha doğrusu anlatmıştım size. Bu videoda da arkadaşlar Castrum Pad'den almış olduğumuz NFT'lerimizi cüzdanımıza nasıl ekleyeceğimizi anlatacağım. Tabii bunun için hemen kendi NFT'lerimizin sözleşme adresini almamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Hızlı bir şekilde anlatıyorum. MetaMask'in tarayıcısına tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan hemen yeni bir sekme açıyorsunuz. Bizler biliyorsunuz NFT işlemlerini Polygon Scan'dan gerçekleştiriyoruz. Polygon ağından düzeltiyorum. Polygon Scan'a bağlanmamız lazım bu yüzden. Hemen şöyle Polygon Scan diye arama kısmına yazıp git dediğinizde arkadaşlar en başta çıkan siteye tıklıyorsunuz. Tabii ki burada uzantıya bakıp kontrol edin. Yanlış bir siteye girmeniz ve cüzdanınızı bağlamanız bir takım sıkıntılara sebep olabilir. Bu yüzden dikkat edin. Bakın polygonscan.com. Buna tıkladık arkadaşlar ve Polygon Scan bir nevi bizlerin genel itibariyle kullanmış olduğu BSC Scan'ın Polygon ağı diyebiliriz arkadaşlar. Tabi burada arama çubuğuna arkadaşlar bizim NFT'lerimizi tanımlamış olduğumuz cüzdan adresimizi yapıştırmamız gerekiyor. Ki cüzdanımızın sahip olduğu varlıkları bize göstersin. Cüzdanımızı yapıştırıp arattırdığımızda arkadaşlar hemen biraz aşağı doğru kaydırıyoruz ve burada Token Holdings yazıyor arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Arama kısmına arkadaşlar Castrum diye yazdığınızda hemen altında Castrum NFT Collection diye zaten bizlere gösteriyor. Açılan sayfada arkadaşlar sayfayı biraz aşağı indirdiğinizde hemen Token Contract sözleşme adresimiz, yani reklamın görüyorsunuz hemen üstünde zaten bizleri karşılıyor. Bizlerin NFT'lerinin sözleşme adresleri bunlar olmuş oluyor arkadaşlar. Tabi biraz daha aşağı indiğinizde de sahip olduğunuz NFT'leri ve NFT miktarlarını da burada görebiliyorsunuz. NFT'nin üstüne tıkladığınızda mesela arkadaşlar burada NFT'nin de detaylarını görüyorsunuz. Yine aynı zamanda görüyorsunuz burada da contract adres, yani sözleşme adresini bize yine verebiliyor. Tabi buralara girmeye gerek yok. Zaten hemen Author Info kısmında bizlere sözleşme adresimizi vermiş olacak. Burada dediğim gibi bunu kopyalıyoruz ve geliyoruz hemen kendi cüzdanımıza arkadaşlar. Şurayı kapatayım. NFT'ler kısmına geçiyorsunuz ve NFT'leri içe aktar diyorsunuz. Burada önemli olan bir nokta var arkadaşlar. O da kimlik kısmı. Kaç adet NFT aldıysanız Mesela ben 5 tane NFT aldım. 1 yazıyorum. İçe aktar. NFT'm şu an burada ben daha önceden işlemleri gerçekleştirdiğim için gelmiyor. Ama siz aynı işlemi yaptığınızda birinci NFT'niz gelecek. Tekrar sözleşme adresini yapıştırıp 2 yazıyorum. İçe aktar diyorum. İkinci NFT'm de gelecek. Aynı sözleşme adresini yapıştırıp 3 yazıp içe aktar dediğimde üçüncü NFT'm de gelecek. Tabii ben bu işlemi 4-5 defa gerçekleştirdim. 5 NFT'm olduğu için. Sizin 2 NFT'niz varsa 2 NFT'de kalmanız gerekecek. Yani şöyle demek istiyorum. Belirtmek istediğim nokta şu. 5 NFT sahibi olan birisi buraya 6 yazıp içe aktar dediğinde gördüğünüz gibi NFT eklenemedi diyecek. Çünkü sahip olduğum NFT miktarım arkadaşlar 5 taneydi. O yüzden 5 taneyi MetaMask cüzdanıma ekledim. Siz de kaç taneye sahipseniz kimlik kısmına 3 taneye mi sahipsiniz? 1 sırasıyla 2, 3 şeklinde yazarak NFT'lerinizi tanımlayabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak da şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Castrum Pad'de biz kimlik doğrulamayı yaparken şöyle hemen kendi profilime geçmek istiyorum. Kimlik doğrulamayı gösteremiyorum maalesef. Onayladı çünkü. Orada Binance yazan bir kısım var. Doğrulama yapacağınız zaman en altta Binance yazıyor. Ben mesela videoda Binance üzerinden bu işlemin devam ettirilmesi gerektiğini belirtmiştim. Maalesef bu bir yanlış bilgi oldu. Bilginiz olsun. Buradan bir nevi onu düzeltelim. Çünkü siz Binance'ın Web3 cüzdanını bağladığınızda KYC'niz onaylanmıyor. Orada Binance yerine aslında BSC adres yazacak olsa ve hani direkt olarak MetaMask'e bizi yönlendiriyor olsa çok iyi olurdu ama ben mesela kendim Binance'a tıkladığımda direkt benim telefonumdaki Binance açıldı ve oradan direkt Web3 cüzdanını bağladı. Ben de o şekilde olduğunu düşünerek videoda da o şekilde anlatmıştım ama o şekilde değil. Sizlerin arkadaşlar Binance kısmına tıkladığınızda kendi cüzdanınızın, tabi burada ağı hemen BNB Chain'e yani Binance ağına geçirip kendi cüzdanınızın cüzdan adresini yapıştırarak işlemi devam ettirmeniz gerekiyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar. Harici bir konuda bilgi almak isterseniz arkadaşlar şöyle tekrar Polygon ağına geçelim. NFT'lerimizi görelim. Yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Yine açıklamalar kısmında bulunan iletişim linklerinden de dilediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Seve seve size yardımcı olurum. Farklı videolarda görüşmek dileğiyle herkese iyi günler dilerim.